Batarya şarj süresi 90 dakika, eksi 20 ila artı 55 derece arasında çalışıyor. 25 km bölü saat rüzgar limiti var. Bu rüzgardan daha yüksek rüzgarlarda uçamıyor. Ufak bir uçak olması nedeniyle. İstersi var. 2 adet de yer kontrol istasyonu. Yani burada görmüş olduğunuz her şey yedeklidir. Kırıldığı zaman bile 4 uçağımız var. Devamını sağlayabiliyoruz. Burada oluşturduğu parçalar görünüyor. Sistemin ana kısmı bu. Bunu yapan işte mühendislerim, asıl uçağı herkes yapabiliyor ama önemli kısımları bunlar. Otomatik kalkabiliyor. Kendisi otomatik olarak kalkıyor. Otomatik olarak seyir ve iniş. Biz sadece haritada rotasını çiziyoruz. Kendisi o rotayı takip ediyor. İstediğimiz zaman da manuel kullanıma geçebiliyoruz. Haberleşme kesilmesi durumunda, bu da çok önemli. 7 saniyeden fazla haberleşme kesildiği zaman uçak otomatik olarak dönüşe geçiyor ve daha önceden uçak kalkmadan önce girmiş olduğumuz rotaya iniyor. Termal kamera takıyoruz. Termal kamerayla uçuyoruz.
Bunun kalkışını görebilecek miyiz şimdi yakından?
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özellikle Güneydoğu'da sıkça
Abi biz de zaten şey yaparız. Zaten ben orada 3G'yi açarım. 3G'yi açıp şey yaparız. Görüntü veririz.